Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan ve her şeye gücü yeten kadir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bize acı ve merhamet et. Allah'ım, yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Allah'ım, bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamd olsun. Biliyoruz layık değiliz. Yüzümüz yok, hakkımız değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutunacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok Allah'ım. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım. Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci olan yüce Rabbimiz, biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar, ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Huzurunda ihmalkar davrandığım, sınırlarını aşıp hükümlerini çiğnediğim için beni hesaba çekme. Yanındaki hayrı benden esirgeyip, nimetinin bana ulaşmasında seni ortak etmeyen kimsenin yavaş yavaş helaka doğru ilerlediği gibi beni yavaş yavaş helaka doğru götürme. Gafillerin uykusundan, israfkarların uyuklamasından ve kendi haline terk edilenlerin esneyip durmasından beni uyandır. Kalbimi tevazu ile sana itaat edenlerin, içtenlikle sana kulluk sunanların yaptığı şeylere yönelt.
İhmalkarların düştüğü durumdan kurtar beni Allah'ım. Senden uzaklaştıracak, senden alacağım payla arama gidirecek ve katında aradığım şeyden alıkoyacak şeylerden koru. Sana götüren hayırların yolunu, emrettiğin yönden hayırlarda yarışmayı ve istediğin gibi hayırlara düşkün olmayı benim için kolaylaştır Allah'ım. Kendisinden hayır umulmayan, kendisine ihtiyaç duyulmayan ve bir daha dönüşü olmayan kimse gibi beni elinden salıverme Allah'ım. Gözünden düşen, benliğine horluk bürüyen kimse gibi beni etme. Elimden tutarak alçalanların düştüğü duruma düşmekten, yoldan sapanların düçar olduğu korkuya düçar olmaktan, aldananların sürçtüğü yerlerde sürçmekten ve helak olanların düştüğü duruma düşmekten koru beni. İyilikleri yok edecek, bereketleri götürecek amellerden uzaklaştır Allah'ım. Çirkin kötülüklerden ve rüsvay edici günahlardan sakınmayı kalbime ilham eyle. Beni ancak senin yardımınla elde edebileceğim şeyle uğraştırarak hoşnutluğunu kazanabileceğim şeylerden alıkoyma. Katındakinden mahrum eden, sana kavuşturacak vesileyi aramaya engel olan ve sana yakınlaştırmayı unutturan alçak dünyanın sevgisini kalbimden sök at. Gece ve gündüz seninle baş başa kalıp razı niyaz etmeyi benim için süsle ya Rabbim. Bana beni azabından korkmaya yaklaştıracak, yasaklarını irtikap etmekten alıkoyacak ve büyük günahların esaretinden kurtaracak bir koruyucu güç ver. Senin güç ve kudretin olmaksızın hiçbir şey yapamayacağımdan beni kendi güç ve kudretimle baş başa bırakma Allah'ım. Huzuruna çıkmak için diriltileceğim gün beni utandırma. Dostlarının önünde beni rüsvay etme. Seni anmayı unutturma bana. Şükrünü giderme benden. Yanılma zamanlarında nimetlerine cahil olanların gafletteyken şükründen ayırma beni. Verdiğin nimetlere karşı seni övmeyi, yaptığın iyilikleri itiraf etmeyi ilham et bana. Sana yalvarıp yakarmamı, yalvarıp yakaranların yakarmasından ve sana hamd etmemi, hamd edenlerin hamdinden üstün kıl. Sana ihtiyaç duyduğum zamanlarda beni yardımsız bırakma Allah'ım. Sana sunduğum amellerim sebebiyle beni helak etme. Sana inat edenleri alınlarına vurarak geri çevirdiğin gibi beni geri çevirme ya Rabbim. Çünkü ben onların aksine sana teslim olmuş, elinde aleyhime kanıtlar olduğunu bildiğim halde lütufta bulunmaya daha layık, ihsan etmeye daha alışık, takva mağfiret ehli affetmeye cezalandırmaktan daha layık olduğunu biliyorum.
Affının serinliğini, rahmetinin, merhametinin, katından olan rahatlığın ve nimetlerle dolu cennetinin tatlılığını bize hissettir. Bol lütfunla tüm zamanımı senin sevdiğin şeye ayırmanın ve var gücümle beni sana yaklaştıracak şeyler için çalışmanın tadını tattır bana ve beni armağanlarından birini armağan et. Beni zalimlerin destekçisi, kitabını yok etmek üzere olanların yardımcısı kılma. Bilmediğim bir yönden koruyucu, bir kuşatmayla kuşat beni Allah'ım. Tevbe, rahmet, şefkat ve bol rızkının kapılarını bizim için aç. Çünkü biz sana yönelenlerdeniz. Bizim hakkımızda nimet vermeni tamamla ya Rabbi. Hiç kuşku yok ki sen nimet verenlerin en iyisisin. Allah'ım, senden hayırlı olan işleri yapmayı, aklın ve dinin çirkin gördüğü şeyleri terk etmeyi ve razı olduğun şeylerin sevgisini istiyoruz. Allah'ım, yolumuzu ve yönümüzü şaşırtma, kalplerimizi doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma. Hata, kusur ve günahlarımızdan dolayı sen bizleri affet Allah'ım. Bizleri nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatu selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceleri ikram eyle. Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Onun ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve ailesine, İbrahim aleyhisselam ve onun ailesi üzerine salat ettiğin gibi salat et. Şüphe yok ki sen çokça hamd edilen ve şanı yüce olansın. Allah'ım, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesine, İbrahim aleyhisselam ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi bereket ihsan eyle. Şüphesiz ki sen çokça hamd edilen ve şanı yüce olansın. Amin.